Yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz arkadaşlar.
Adam geldi adam.
Adam var. Sıçtık kanka, silahım yok. Buldum, silah buldum, bekle.
Ölüyorum.
Nerede? Öldü.
Bir tane daha var altımda. Yanımda, yanımda adam.
Nerede oğlum? O da öldü.
Arkadaşının bannerını alıp kaçmaya çalışıyor enayi.
Bir tek kendisi akıllı kanka, adam beş bin I Q zannediyor kendisini herhalde. Başka adam sıkıyor. Scan attım.
Adam crack, elli dokuz vurdum.
Dan bir tanesi öldü.
O da öldü.
Let's go. Çok iyisin be kanka.
Bana light şey enerji ammo lazım.
Kanka bilmiyorum, ben de yok şu anlık. Bir tık, bir tık, bir tık kötüyüm. Arkadaşlar bayağıdır Eren'le bir video çekmeye çalışıyoruz. Video çekemiyoruz. Yani nasıl diyeyim, güzel an çıkmıyor ya da third party yiyoruz genelde zaten. Adam var. Ve arkadaşlar bugün Bloodhound'da oynuyorum. Gördüğünüz gibi Valek gibi. Crack.
elli beş dedi benden. elli beş yedi. Kaçıyor.
Kaçmıyor burada.
Sağda adam var.
Aç vurayım. Crack. Scan attım.
Adam da cam basıyor. Adam da cam basıyor.
Bu ne kanka? Bu ne? Candayım ben.
Adam geldi sana, geldi sana. Adam, diğer adam crack, diğer adam crack, elli beş vurdum.
Tam bir tanesi öldü.
Diğer adam da çatıda, çatıda bak burada çatıda elli beş vurdum. Çatıda yarı canı var. Canı senden daha az. Eğer shield basmadıysa kendine.
Öldü.
Gel. Gel <laughs> adamsın.
Let's go boys.
Ya bir de video çekmeyecektin. Bir de video çekmeyecektin. İyi ki çekmişsin.
İnşallah videodayımdır. Dur. Dur. Videodayım. Arkadaşlar ne çileler çekiyorum. Siz düşünün. Yani size video çıkartabilmek için bugün üç dört saat uğraşmışımdır. Ee, ve arkadaşlar dediğim gibi Bloodhound'da oynuyorum. Gördünüz zaten şu anda videonun başından da büyük ihtimalle. Bloodhound çok güçlü bir karakter. Yani Valak gibi, yani adamları gördüğünüz için adamlardan hareketlerini ne yapabileceklerini bildiğiniz için bir tık önde başlıyorsunuz fight'a gibi düşünebilirsiniz. Ben de Bloodhound'da oynamıyordum. Ee, bu aralar Bloodhound'da çok sardım. Yani çok hoşuma giden bir karakter oldu. Favorim gibi bir şey oldu. Sizin de oynamanızı tavsiye ederim.
Burada maskes var.
Bekle kanka, geliyorum.
Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi videolarımız çok az izleniyor. O yüzden videolarımızın izlenmesini istiyorsanız, beni desteklemek istiyorsanız arkadaşlar açıklama kısmındaki diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Ve de en önemlisi videoyu üç dört dakika boyunca izleyin arkadaşlar, ortalama yüksek olsun diye. Yani izlerseniz tabii sonuna kadar izlemeniz daha iyi.
Inside.
Severseniz izleyin ama. Ve arkadaşlar ee, ne diyeyim? Başka arkadaşlar videoya like atmanız çok önemli. Mesela izlenmesi ne kadar, mesela yüz izlendi, yüz like olursa videomuz bayağı bir öneriliyor. Haberiniz olsun. Ve beni çok büyük desteklemiş olursunuz arkadaşlar.
İki tane on iki vurdum.
Ben de bayağı vurdum. Dediğim gibi arkadaşlar beni çok büyük desteklemiş olursunuz ve e, beğenip like at, yani like atıp abone olduktan sonra ve bildirimleri açarsanız her videomdan anında haberdar olursunuz. Ve anında da izlerseniz beni gene çok büyük desteklemiş olursunuz. Tabii benim oynayışımı, videolarımı seviyorsanız yapın bunları. Sevmiyorsanız tabii size kalmış bir şey yapmayın. Ve arkadaşlar yoruma nokta dahi olsa nokta bile bırakın. O benim çok işime yarar. Yani önerilmemde çok yardımcı olur. Ve her öner- önerildiğimde de yani videolarım izlendiğinde, izlendiğinde de daha çok videolar çekmek isterim. Yani de, derim ki videolarım izleniyor, daha iyi videolar çıkartayım gibisinden. Daha iyi videolar çıkartırım arkadaşlar. Neden izlendiğini biliyorum. Mesela kitlem o videoyu sevdiği için. Haberiniz olsun. Yani böyle bir konuşma yapmak istedim. Şimdi tekrardan fight'lara devam edelim.
Enerji silahını bıraktım ya, enerji ammo buldum.
<laughs> Şaka gibi. Ha ve arkadaşlar Eren'in kanalını da açıklama kısmında haberiniz olsun. Onun kanalına da göz atmanızı tavsiye ediyorum. O da çok güzel videolar çekiyor. Onunla aynı anda YouTube'a başladık zaten. Gel kanka. Buraya gitmeyelim kanka. Şuraya gitmeyelim. Yok kanka.
Third party yiyeceğiz gene.
Aynen kanka. Oradan portaldan otuz kişi geliyor.
Çıldıracağım abi.
Yok ben oraya gitmeyeceğim. Bugün arkadaşlar oraya giderek otuz kere falan ölmüşüzdür Eren'le. Birisini bir takımı kesiyoruz, diğer takım geliyor.
Ve keser kesmez yani. Daha adamların loot'una bakamıyoruz bile.
Daha adamlarla fight atıyoruz, diğer adamlar geliyor bize sıkıyor. Yani şaka gibi. Kaç kill kanka?
Bir.
altı kill, nice.
beş killim var kanka benim de, bayağı iyi. Böyle on kill, toplamda on beş kill ile kapatırız ya.
Third party yemezsek. Gel.
Kanka gene <laughs> gidiyoruz da oraya. Benim içim hiç rahat değil biliyor musun?
Benimkisi rahat.
Al, adam düşmüş lan.
Değil mi?
Gel.
Ha çok takım var, çok takım var. Çok takım var.
Hepsi evin içinde. Crack bir tanesi. Dead. Diğeri de crack.
O da crack. Arkaya gittim.
Tamam git arkadan.
Kaçıyor, kaçıyor. Adam arkaya kaçıyor, gel.
Başka takım geldi gene.
Sana geldim.
Kaç. Kaç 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 kaç, arkana bile bakma kanka, dur. Kaç. Kaç, ben kaçtım gittim. Can basıyorum.
Ulti attım.
Okey. Gördünüz mü arkadaşlar, gene third party geldiler.
Savunacağım seni.
Yani adamlara piklememizle third party gelmeleri arkadaşlar bir bakın. Gördünüz mü? Adamların da loot'una bakamadık mübarek. Bir loot'una bakalım, izin verin ya.
Adam baba beğeniyor.
Tamam. Sık direkt.
Öldüm.
Tamam, ben de aldım senin ultini.
İçeride iki kişiler.
Ha, eritirsek alabiliriz. Adam kapıya çıkacak şimdi. Pusalım bence. Na, bu ne? Kaostik arkamızda.
Ya gene mi geldi bu kaostik salağa?
Maalesef ki evet. Gene third party yiyeceğiz.
Ya her yerden adam sıkıyor. Ya bu ne? Buraya bir daha ayağımı atarsam benim adım da Eren değil.
Şu anda on F P S oynuyorum arkadaşlar. Öldüm. Yani e, bundan başka bir şey demiyorum aga. otuz eldir, tamam mı? Bakın otuz eldir bu third party olayı yaşanıyor. Yani en tilt olduğum gün olabilir bugün, tamam mı? Başka da bir şey demiyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani third party yemekten, başkalarının gelmesinden bıktım ve bu yere gelmeyeceğim arkadaşlar. Bu yere bir daha adımımı atmayacağım. Haberiniz olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bay bay.